Değerli izleyiciler, bir teyzemizin yanına geldik. Teyzeyle amcanın. Bize eskilerden bilgi verecekler. Bu eski bilgilere çok ihtiyacımız var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah'ıma şükür.
Teyze, bildiğime göre eskilerden bu Serpil köyü kurulmazdan önce, buranın Serpil isminden önce buranın bir ismi varmış. Burada bir yaşayanlar varmış. Kimmiş onlar?
Vallahi bunu dene babam söylerdi, duyardı.
Baban kim senin? Hasan Ali Hoca.
Hasan Ali Hoca burasını, bu memlekete, bu yurda ha, Alacatlı yurdu derlermiş.
Evet.
Buralardan gelen geçen bir ge- gelen pişmanmış, bir giden pişmanmış. Fazla şeylikler o yokmuş.
Ha.
Hani iyilik, insanlık, hürmet, ha, asabi insanlarmış.
Asabi insanlarmış biraz.
İşte öylelikle gün geçmiş.
Ha. Şimdi eskiye göre şimdi biraz değişti her şey.
Çok değişti.
Eskiden bir hatır hürmet vardı.
Eskiden hatır, hürmet, büyük, küçük, saygı, sevgi çok meşhurdu. İyiydik. Birbirimize gelir gider. Birbirimizin çayını, kahvesini içerdik. Birbirimizin yanına oturmaya giderdik. Ama şimdi ise onlar bitti.
Her şeyi bitirdik. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Allah'ımız cümlemize hayırlısını kavuştursun.
Şükrü amca, o bir toprak atmışlar dedin ya.
Evet.
Orayı bir anlat bakalım, kim kime toprak atmış?
Şimdi ben eskiden adamlardan, yaşlı adamlardan duyduğuma göre burada Alacatlı diye bir kavim varmış.
Evet. Evet.
Biraz vahşi insanlarmış oldukça.
Evet.
Yuvalı köyü falan buraya inemezmiş. O zamanlar da bu Taşınbaşı diye bir yer vardır yukarıda. Oradan toprak alimleri o zaman çokmuş alim adamlar. Toprakları okur okur da bu tarafa savrularmış. Onları helak etmek için.
Allah Allah.
Öylelikle helak etmişler derler. Yani eski adamlardan duyduğum tabii, bizim bunu kendimi bilmemiz mümkün değil.
Doğru.
Ben, biz burası köy değildi. Burası Yuvalı'ya bağlı bir mahalleydi. bin dokuz yüz altmış altıda mı altmış beşte mi biz köy kurduk burada. Bu köy olduk. Hatta ihtiyariyetinin biri benimdim ilk önce seçilindiğinde. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz kırk altıda ben Direskin'e okudum.
Evet.
Oraya gider gelirdik. Okul orada.
Buradan ta Direskene'ye mi gider gelirdin?
Okul, okul oradaydı.
Orada mı kalırdın, buradan oraya mı giderdin?
Kışın orada akrabalarımızın evinde kalırdık.
Ha.
Yazın, şey, baharın bir hava iyi olduğu günler gelir giderdik.
Eskiden buralarda su boludu, cennet gibiydi.
Su her taraf buraya kadar.
Şimdi sıkıntı var.
Bunlara balıklar, su, şey, sazlık, kamışlık, ördeği, gazı.
Şimdi sudan muzdarip miyiz biraz?
Mahrumuz canım, sudan mahrumuz.
İçme suyumuz düzgün çalışmıyor.
Yani içme suyumuz var ama var diye denmez yani.
Sulama suyumuz nasıl?
Ee, sulama zaten sıfır. Sıfır oldu iki senedir.
Ne yapacak bu köylerde, nereye gidecek, ne olacak böyle?
Ya şimdi ahir zamanda bunlar artık Ne olacağı Allah kitabında da anlatıyor.
Ha.
Ben Kara Davut okudum. Kara Davut'ta bir zaman gelecek, bir taraf susuz kalacak, bir taraf birbirini kıracak, bir tarafı da bir hastalıktan ölecek diye yani bahseder.
Yani ahir zamandayız.
Aynen, aynen.
Ama tabii ben bunu ilk defa sana konuşuyorum.
Tamam, doğru.
Daha önce hiç kimseye söylemedim.
Bendekilerini hep ben de, ben de okudum.
Şimdiki adamlara söylesen gülürler, gülüşürler.
Aynen doğru.
Öyle bir şey yok derler. Ama tabii geldi geçti.
Allah yaşımıza, işimize Allah muin olsun.
Yani bunlar eskiden. Ben yaşlı adamlarla temas etmeyi çok severdim. Hep onlarla konuşur, onlarla arkadaş olurdum. Allah öyle bir huyum vardı yani.
Çok sağ olun. Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim. Allah size uzun ömürler versin.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarımızda eskiye dayalı kültürümüzü sizlere aktarmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.
Hadi güle güle. Senin de buraya çıkıp gelmen.